Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Dacia Sandero Stepway ile karşınızdayım. Kendisi B segmentinin tam bir fiyat performans ürünü. Malum bu şartlarda da fiyat performans ürünü anlatmayacağız. Ne anlatacağız? Şöyle hemen ön tasarımına bakalım. Ne kadar dinamik, sportif olduğunu kaput çizgilerinden zaten anlıyoruz. Ön ızgarası oldukça şık. Hele ki bu lansman rengi turuncusuyla bence çok iyi duruyor. Yani tasarımı Dacia'nın, Stepway'in, siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yazın. Ben gerçekten bir şöyle baktığımda crossover olarak yandan olsun, önden olsun etkilendim. Yine Y şeklindeki far imzaları da bu görünüme oldukça şıklık katmış. Hemen tamponun altına doğru baktığımızda kullanılan parçalar da onun SUV kimliğini oldukça tamamlıyor. Evet, çamurluklara baktığımızda yine aracımızın crossover çizgilerini görüyoruz. 16 inç büyüklüğündeki jantlar bana bir tık küçük gelse de elmas kesimli oluşu, tasarımla bütünleşmesi hoşuma gitti. Yine şu şekilde kapının üstünde de crossover çizgilerini vurgulayan detayları görüyoruz. Yine arkaya doğru gelirken tavan barları oldukça dikkat çekiyor. Bunlar modüler yapıda, şu kısımları açılıp karşılıklı olarak da dizebiliyorsunuz. Hem port bagajınızı hem kayak malzemelerinizi hem bisikletinizi ne isterseniz taşıyabiliyorsunuz. Gerçekten Stepway bu anlamda çok mu çok fonksiyonel. Aracımızın iki farklı donanımı var. Konfort ve Prestij donanım. Benim test aracımda bu yüksek donanım olan Prestij donanımda. Böyle olunca da tabii çok daha fonksiyonel ve kullanışlı oluyor araç. Hemen şöyle kapıyı açalım. Bu arada anahtarsız olarak giriş yapabiliyoruz. Tabii Renault grubundan da bildiğimiz bu kumanda mı diyeyim, anahtar mı diyeyim. Biraz büyükçe ama gerçekten işlevsel. Yani tasarım kadar bence işlevsellik de önemli. Araca yaklaştığınızda otomatik olarak açılan, uzaklaştığınızda da otomatik olarak kapanan bir sistem. Ben çok seviyorum. Hemen size kaputu açıp şöyle motorumuzu da göstermek istiyorum. Bakalım kolay açabilecek miyim? Neredesin? Mandal. Aa, vallahi açtım. Kaputu kaldırdığımızda bizi 1 litre benzinli 3 silindirli turbo motorumuz karşılıyor. Tam 90 beygir gücünde. Ve yine burada motora bakarken Castrol logosunu da görüyorum. 2017 yılında Renault Formula 1 takımının Castrol resmi madeni yağ sponsoru oldu. Bu işbirliği de Castrol'ün 2020 yılında Renault grubun küresel çapta satış sonrası hizmetler partneri olmasıyla devam etti. Böyle olunca Dacia'nın tercihi de yine Castrol oldu.
Evet, aracın arka kısmına geçtik. Güneşin açısından dolayı sizler için çevirdim aracı. Şöyle bir baktığımda <laughs> arka tasarım bence oldukça güzel de yani şu anten <laughs> birazcık gölgelemiş gibi geldi. O da köpek balığı şeklinde olsa bence harika olurdu. Bagajımıza da bakalım. 410 litre büyüklüğünde bir bagaj hacmi var. İstersek koltukları yatırıp daha geniş bir iç hacme de ulaşabiliriz taşıyacağımız eşyaya göre. Yalnız burada dikkat ederseniz bagajın derinliği çok fazla. Gerçekten bayağı aşağıya eşyanızı yerleştirmeniz ve onu oradan almanız gerekiyor. Ben bizzat deneyimledim. El bagajımı koydum ve çıkardım. Açıkçası bir tık zorlandım. Biraz daha zeminin düz olmasını tercih ederdim yüklerken. Evet, kapatmak için de şu şekilde iki elinizi yerleştirip çok da fazla güç sarf etmeden rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Hadi gelin şimdi arka kısma bakalım. Arka yolcuları nasıl bir konfor alanı bekliyor Dacia Sandero Stepway'de. Evet arkadaşlar, Stepway'in arka kısmına da geçtik. Şimdi buradaki koltuk benim eşimin oturma pozisyonuna göre ayarlandı. O da 1.80 boyunda. Baktığınızda bana kalan diz mesafesi oldukça sınırlı gözüküyor. Baş mesafesi olarak da aslında gayet iyiyim. Oturulur mu? Oturulur. Hani birazcık böyle sıkışmış gibi hissetsem de çok zorda kaldığımda oturabilirim. Belki de o da bir tık daha koltuğunu aslında öne alabilir. Şu kısımsa ben 1.73 boyundayım ve benim sürücü ayarlarıma göre pozisyon almış kısım. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada rahatlıkla oturabiliyorum. Sonuçta bu bir B SUV, aslında Clio ile aynı platforma oturtulmuş bir araç. Gerektiğinde buraya 3 kişi sıkışabilir ama bence ideali arka koltuğun 2 kişidir. Şaft tüneli de fazla yüksek değil gördüğünüz gibi zeminde ve burada da yine 12 voltluk bir güç alanı bulunuyor. Koltuklar da fena değil, rahat. Oğlum bindi geçen gün, okuldan aldım onu. Anne koltuklarda rahatmış dedi kendi yorumunca. Dediğim gibi bu araç gerçekten bir yerden yüksek araca binmek, hobilerinizi gerçekleştirmek ve bunu uygun bir şekilde yapmak istiyorsanız bence paha biçilemez. Videonun sonunda fiyatını da açıklayacağım. Hadi gelin şimdi ön kısma bakalım. Evet, Stepway'de en çok sevdiğim kısmı söyleyeyim. Kesinlikle şu cep telefonu yerleştirme kısmı. İnanılmaz işlevsel arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle bir dakika takıyorum. Evet. Hem şarj ediyorum. Şuradaki Bluetooth'tan şarjı bitmiyor. Hem de istediğim gibi cep telefonunu koordine edebiliyorum, kullanabiliyorum ve tabii ki multimedyaya da bağladım. Bakın burada zaten bağlı olduğunu görüyoruz.
Araç gerçekten çok yalın, simple ve hedef odaklı üretilmiş. Bu anlamda takdir ediyorum. Şöyle iç tasarımına da baktığınızda burada kumaş detaylar kullanılmış. Turuncu yine o dışarıdaki gövde renginin detayları havalandırmaların içinde, kapı kollarının içinde ve aslında koltukların detaylarında bulunuyor. Bu da görsel olarak şıklık katmış. Malzeme kalitesi olarak evet sert plastik ama görüntü olarak, tasarım olarak bir hareketi var. Bu da benim hoşuma gitti. Yine şu klima düğmelerini Renault grupta da çok severim. Dacia Duster'da ve Stepway'de de kullanılmış. Hem manuel olması, dijital klimaların manuel olarak ayarlanabiliyor olması benim için çok önemli bir detay. Güvenlik unsuru bu noktada da yine hoşuma giden bir özellik. Burada yine bir saklama alanı, hani telefonunuzu ya da herhangi başka eşyanızı yerleştirebileceğiniz bir alan. 12 voltlukta yine bir güç ünitesi bulunmakta. El frenimiz elektronik. Burada da yine içeceklerimizi koyacağımız yer ve küçük bir kolçağımız da var. İleri geri hareket etmiyor. Dediğim gibi çok yüksek beklentilerin olduğu bir araç değil ama ihtiyaca çok net ve fazlasıyla da cevap veriyor. Direksiyonumuzda burada gördüğünüz gibi farklı bir tasarımı var. Aslında sportif bir görünümü de olduğunu söyleyebilirim. Özetle iç kısımla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şimdi artık sürüşe geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Dacia Sandero Stepway ile sürüş kısmına geçtik. Aracın yüksekte oluşu ve yine sürücü koltuğunun da yüksekte konumlandırılmış olması size oldukça güvenli ve rahat bir sürüş imkanı sunuyor. Yine yan aynalar, dikiz aynası, geri görüş oldukça başarılı. Kaputu kaldırdığımda da söylediğim gibi 1.0 turbo benzinli 3 silindirli motorumuz bu aracı hareket ettirmek için <laughs> oldukça yeterli ama tabii ki bir performans, ekstra bir sportiflik sürüşte beklemeyin ne olur. Şehir içinde sizi rahatlıkla bir yerden bir yere götürecek, gerektiğinde uzun yolda da üzmeyecek bir otomobilden bahsediyoruz. 0-100 km hızlanması 14 küsür saniyelerde gerçekleşiyor. Dediğim gibi kesinlikle performans odaklı bir araç değil ve maksimumda 160 km saat hız yapmanıza imkan veriyor. Buna da gerek yok çünkü ağırlıklı şehir içinde tercih edeceğiniz bir araç olarak Dacia Sandero Stepway'i yorumlayabiliriz. Ama şehir içi demişken şehre yakın bölgelerde yine biraz böyle kayak yapmak isterseniz, bisiklete binmek isterseniz, doğaya kaçmak isterseniz de yerden yüksek oluşuyla rahatlıkla arazi ortamına belli ölçüde girebileceğiniz, size bu konuda güven veren bir araç. Ve aracımızın yakıt tüketimi de Şehir içinde 6 litre, şehir dışında da 4 küsür litrelerde gözüküyor. Ortalamada aslında yine 5,5-6 litre gibi bir yakıt tüketimi var. Ama şehirde sizin sürüş dinamiklerinize, dur kalk trafiğe göre bu yakıt tüketimi 7-7,5 litreleri de bulabilir. Bu arada klimaları gerçekten hem işlevsel hem de göze hitap ediyor. İç tasarımında anlattığım gibi bugün artık böyle kışa geçiş, sonbaharın son güzel günlerini yaşıyoruz ve gerçekten hava İstanbul'da mis. Süspansiyonuna gelince orta sertlikte bir süspansiyonu var. Yine böyle kasislerde ve engebelerde sizi fena değil yani bir nevi korumaya çalışsa da yine sarsıntıları hissediyorsunuz. İzolasyon konusunda da 80 kilometrenin üzerine, 90 kilometrenin üzerine çıktığınızda otoban hızlarında özellikle içeriye net bir şekilde rüzgar sesi giriyor. Ama motor sesi rahatsız edici değil. Çünkü kaputu kaldırdığımda da gördüğünüz gibi güzel bir izolasyon malzemesi vardı. Benzinli motorun sesi öyle çok çok içeriye kesinlikle girmiyor. Lastik sesini de duymadım. Sadece rüzgar sesi var. Bakın az önce kasisten geçtim. O kasisten <laughs> geçtiğimi bana aslında araç hissettirdi. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunlar doğal şeyler. Dacia Sandero Stepway bir SUV, bir yerden yüksek araç almak istiyorsanız, gönül rahatlığıyla kullanmak istiyorsanız, sizi bir yerden bir yere götürmesini, eşyalarınızı taşımasını, gerek port bagajıyla gerek arka 410 litrelik bagaj hacmiyle ailenizle birlikte tek başınıza rahatlıkla kullanabileceğiniz bir araç ve bence samimi söylüyorum dış tasarımı da oldukça güzel. Hatta benim Clio'm var. Turuncu bir Clio'm. Onu da çekeceğim inşallah videosunu. İkisine baktığımda acaba Dacia Sandero Stepway mi alsaydım diye düşünmedim değil. Çok net söylüyorum. Gelelim aracın fiyatlarına. Benim anlattığım prestij donanım internetten baktığımda şu an bugün Kasım'ın 5'i arkadaşlar. Prestij donanıma ilave işte metalik renk seçeneği, teknoloji paketi gibi ilavelerle maksimum ödeyeceğiniz para 550.000 TL civarını buluyor. B segmenti SUV fiyatlarına baktığınızda fiyatlar gayet yüksek artık. Yani 700 bin, 750 bin bandında bile araçlar bulunuyor. Hatta daha yüksek bile olabilir. Artık yetişemiyorum. Dolayısıyla 550 bin bandında bir SUV bulabilmek, crossover bulabilmek bence çok mu çok cazip bu şartlarda. Eğer siz de fiyat performans bir araç bakıyorsanız, ekonomik olsun, yakıt tüketimi de beni fazla üzmesin diyorsanız Dacia Sandero Stepway'i mutlaka bir denemenizi, test etmenizi ve araştırmanızı öneririm arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.